Hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kaşarlı, güzel bir poğaça tarifim var. Mayalı, oldukça lezzetli ve gerçekten çok güzel bir tarif. Hemen vakit kaybetmeden yapılışına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Hemen yoğurma kabımıza ılık bir su bardağı sütümü alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir paket kuru mayamı da ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Üzerine 2 tatlı kaşığı toz şekerimizi ekleyelim ve mayamız eriyene kadar karıştıralım. İyice karıştırdığımız mayamızı ve sütümüzü üzerine bir tane bütün yumurtamı ekliyorum. Onu da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra 2 su bardağı unumu ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Un miktarını tam olarak size söyleyeceğim arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyin lütfen. Hamur işlerinde genelde tadını, dokusunu bozan unun miktarıdır arkadaşlar. Onun için un miktarını lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. 3. su bardağım, bardak ölçüm 200 milim. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim arkadaşlar. 4. su bardağımı da ekliyorum. Ve spatulamı hamurumun içinden çıkartarak bu aşamadan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bir bakacağım, eğer gerekiyorsa birazcık daha ekleyeceğim. Hamurumuzun kıvamı yumuşak, ele hafif yapışan bir hamur hazırlayacağız. Yarım su bardağı unum var. Onu yavaş yavaş ekliyorum. Kıvamı bu şekilde.
Unum da bu kadar kaldı. Toplamda 2 yemek kaşığı undu. Bir tanesini ekledim. Bunu fazla kaldı. Üzerini kapatarak 40 dakika mayalanmasını bekliyoruz. Mayalanmasını beklediğimiz hamurumuzun susamlarını kavurmaya geçiyoruz. Isınmış tavamızı karıştırarak hiç ara vermeden susamlarımızın rengi dönene kadar kavuruyoruz. Bu şekilde susamlarım hazır. Tavamın altını kapatarak susamlarımı bir tabağa alıyorum. Poğaçalarımızı içine koymak için 1 yemek kaşığı pekmez ve 2 yemek kaşığı suyla şerbetimizi hazırlıyoruz. Onu da bir kenara alıyoruz ve hamurumuz toplamda yarım saat dinlendirdim arkadaşlar. Hemen hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Ve hamurumu toplamaya geçiyorum. Ve hemen hamurumu bezelerine ayırıyorum. Toplamda 14-15 tane beze hazırlayacağım. Bu yaptığım ölçülerde tam bir tepsi poğaça çıkıyor arkadaşlar. Hemen mandalina büyüklüğünde bezelerimizi hazırlayıp tepsiye dizelim. Bu şekilde arkadaşlar 60 veya 65 gramlık bezelerine bütün hamurlarımızı ayarlayalım. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlayıp fırın tepsime diziyorum. Fırın tepsime dizdiğim hamurlarımı, susamlarım burada. İçerisine koyacağım kaşar peynirlerimi küp küp doğradım. Siz dilerseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Hafif elimizle hamurumuzu açıp içerisine 2-3 tane kaşarımızı koyup videoda gördüğünüz gibi kapatıp poğaçamızı hazırlıyoruz. Hemen bu aşamada hazırladığımız pekmezli şerbetimizi batırıyoruz. Oradan da susamımızın yapışması için susama da bandırıyoruz.
Altını güzelce kapatalım ki alttan kaşarımız fazla çıkmasın arkadaşlar. Bu şekilde hazırladığım poğaçamı da yine aynı şekilde önce pekmezli şerbete, daha sonra da susama bulayıp tepsime diziyorum. Ve bu aşama poğaçalarımız bitene kadar devam ediyoruz. Ve bu işlem poğaçalarımız bitene kadar devam ediyoruz. Bütün poğaçalarımızı güzelce susama buladıktan sonra ağzının üstüne bir bez serip 20 dakika tepsi mayası almasını bekliyoruz. Tepsi mayası alan poğaçalarımızın üzerine bir bıçak yardımıyla çizikler çiziyoruz. Burada bıçağımızın keskin olması gerekiyor. Yoksa verdiğimiz o çizgiler hamurumuz şiştikçe kapanacaktır. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Sıcak fırınımızın içerisine poğaçalarımızı alıyoruz. 25 dakika bekleyen poğaçalarımızı hemen fırınımızdan aldık. Oldukça güzel kabarıp renklerini aldılar. Hemen tabağımıza alıyoruz. Bu şekilde poğaçalarım hazır. Dokusu gerçekten çok güzel, yumuşak, ağızda dağılan ve gerçekten çok başarılı bir poğaça tarifi. Şöyle bu şekilde arkadaşlar, içini de size göstermek istiyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Nereden beni izliyorsanız yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Deneyeceklere kolaylık.